Ve seçim iptal olduğunda ben dedim ki bu seçim iptal olmadı yani. Oldu ama biz yine sandığa gideriz ve milletimiz bize hakkımız olanı verir. Kat kat fazlasıyla milletimiz bize hakkımızı verdi. Bu toprakların en büyük adaleti, vicdanı 86 milyon insanımızın adaleti ve vicdanı. Çok inanıyorum yani. Tarifsiz bir inancım var. Bu bağlamda bu ülkede bugün de çok enteresan bir olay yaşadık tabii. Buraya gelirken televizyonlarda Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması 31 yıl sonra iptal ediliyor. Ve hukuksuz bir şekilde, yani üniversitenin diploma iptal etme yetkisi yok. Ama ateşten mal kaçırır gibi savcılığın aşırı baskıları, yazıları, komedi komedi geliş gidişler, yazılar, baskılar, Ankara'dan aramalar vesaire. Çok enteresan yani. Ben açıkçası bugün diplomanın iptali falan umurumda değil yani. Çok önemli ama esas umurumda olan ne biliyor musunuz? Artık bu ülkede herkesin kazanılmış tüm hakları tehlike altındadır. Bu ülkede, bu toplumun herkesin kazandığı tüm hakları tehlike altındadır. Ve bu akıl bu milleti gerçekten tehdit eden bir akıla dönüşmüştür. Herkesin elinden her şeyi alabilirler. Malını, mülkünü, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı, seçilme hakkı, tüm hakları, seçme hakkı, her şeyi elinizden alabilirler. Seçme hakkınızı da elinizden alabilirler. O bakımdan unuttukları şu var. Dedim ya 2019'dan örnek verdim. Bundan sonra milletin gücüyle ortaya çıkacak meşruiyetin dışında bir çözümümüz yok bizim. Tek meşruiyet var, o da milletin gücünün ortaya çıkması. Ve bunun için büyük bir çaba göstereceğiz. Yani değil hukuk, kanun devleti bile olmayan bir yerde artık demokratik bir yarış söz konusu değil. Yani bu manada bunları gerçekten bir Ramazan sofrasında bize neyi konuşturuyorlar? Bir kul hakkı yediler. Kul hakkı yediler yani. Kul hakkı yediler ve kul hakkını hani tabiri caizse bir avuç insan bu milletin bütün duygularını bertaraf edecek, Bana bir pazarda dedi ki bir hanımefendi, bu hakkımı iptal eden siyasi görüşe sahip olan birisi, niye dedi böyle feryat ediyorsun? Senin diplomanı iptal edemezler ki dedi. Ederlerse ben senin yanında olacağım, sana oy vereceğim dedi. Ama ben etmeyeceklerini biliyorum dedi. Dedim bak ablacığım, etmezlerse gelip senden özür dilerim. Ama ben bunların artık aymazlıkları, utanmazlıkları konusunda ben tahminde bulunmak istemiyorum demiştim. Çekmeköy'de, Ümraniye'de, özür dilerim, pazarda. O ablamız, o kardeşimiz beni izliyorsa buradan söylüyorum, ablamız, kardeşimiz ne yazık ki ettiler. Bak, hak yediler yani. Kul hakkı yediler. Seninle sözleşmiştik ama böyle olmaz. O bakımdan zaten kamu gücüyle ne yazık ki iktidarın birçok ortaya koyduğu engellerle meşru zeminde, adil bir zeminde olmayan seçimlerin bundan sonra da bu şekilde olamayacağını net olarak gördük milletçe. Bu gayrimeşru kararı elbette yargıya taşıyacağız. Yargıda mücadelemizi vereceğiz ama artık öyle bir yapı var ki, yani hükümetin baskısı altında öyle bir yapı var ki benim doğru dürüst kararların, adil kararların çıkacağına olan inancım yok. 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 Çünkü her hattı o şekilde kurgulayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Yani bu kararın altına imza atan insanlar toplasanız 50 kişi, 100 kişi, en tepesindekinden ona yardımcı olan kişilerine varıncaya kadar, yargıdan üniversiteye var. 50 kişi, 100 kişi, ama 100 kişi bütün ülkedeki bu ülkenin namuslu, ahlaklı savcılarını da, yargıçlarını da, mesleklerini de yerle bir ettiler. Adalet duygumuzu da yerle bir ettiler. Allah esirgesin yani. İnsanlar ne için yaşıyor? Haysiyeti için, onuru için, namusu için yaşıyor. Adalet için yaşıyoruz biz yani. Başka bir şey için yaşamıyoruz. O bakımdan gerçekten Yaradan'dan sonra, Allah'tan sonra inandığım tek duygum var. Onu da ifade edeyim. O da milletimizdir. Ben de hani buradan bu güzel hemşerilerimin evinden ben kendimi milletime emanet ediyorum. Bu Ramazan'ın bereketinden, sofrasından milletime emanet ediyorum. Ne yapacaksın diyorlar. Vallahi aslanlar gibi koşmaya devam edeceğim yani. Aslanlar gibi asla geri durmak yok. Bugüne kadar 1000 koşuyorsam bundan sonra milyon koşacağım. Tahmin edemeyecekler cesaretimi, duruşumu ve inancımı, bu millete olan borcumu, bu ülkenin çocuklarına, evlatlarına, gençlerine olan borcumu, kararlılığımı, ilkelerimi, bu ülke için nasıl koşacağımı tahmin bile edemeyecekler. Ve Bu ülkenin adaletsizliği hafızasından sileceğimiz bir sistemi bu ülkede inşa edeceğiz. Hak eden hak ettiğini kazanacak. Çalışan kazanacak. Ben çalışırsam olur mu? Olur diyecek bu ülke ona. Evet, hak eden bu ülkede olacak, başaracak. Çocukları, gençleri bu ülkeden kaçar gibi gitmeyecek artık bizim insanlarımızın. O bakımdan bu yolda ben yılmam, yorulmam. Koşmaya devam. Yarın 14'te Maltepe'de aslanlar gibi açılışımızı yapacağız. Bir sürü tesisin açılışını yapacağım Maltepe'de. Yarın 14'te oradayım. 23 Mart'ta yapacağımız seçim için 22 Mart'ta Cumartesi günü Haliç Kongre Merkezi'ndeyim. Yine 14'te. Pazar günü 23 Mart'ta da yüz binlerce insan Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri gidecek, oy verecek ama ben eminim en az onun kadar parti üyesi olmasa da gidecek orada oy kullananların sırtını sıvazlayacak. Ben üye değilim ama yaptığınızı doğru buluyorum diyecekler. Ben bu yapılanın muhatabı artık Ekrem değildir. Bu yapılanın muhatabı milletimizdir. Bu yapılanın muhatabı milletimizdir. Kazandığınız, elde ettiğiniz ne varsa tehlike altındadır. Allah bu milleti korusun. Bu milleti koruyacak, muhafaza edecek düzeni ve sistemi kurma konusunda var gücümüzle çalışacağız. Bu kadar net. Buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bütün milletimize huzurlu, pırlanta gibi gelecek diliyorum. Bunun için de çok çalışacağım. En çok da kızlarımız ve oğullarımız için çalışacağız. Değil mi fıstık? Anneciğim benim. Seni yorduk.
Olsun, olsun.
Kusura bakma anneciğim. Kusura bakma.
Yorulmadım. Memnun oldum.
Çok naziksin anneciğim benim.
Çok memnun oldum.
Sağ ol.
Allah razı olsun sizden.
Teşekkür.